Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T Tarih kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni konumuz Türklerin İslamiyeti kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Abone olursanız zaten bildirimleri kaçırmayacaksınız değerli arkadaşlarım. Şimdi Türkler İslamiyet'i neden benimsedi? Türkler ve Müslüman Arapların ilişkileri nasıl başladı? Ve daha sonra Mısır'da ve Orta Asya'da kurulan devletler hakkında değerlendirme yapacağız. Değerli arkadaşlarım, Türkler İslamiyet'i neden benimsedi? Yani gök tanrı inancına sahip olan bir ırk neden İslamiyet'i benimsesin? Şimdi Abbasilerin hoşgörü politikası. Biz buna ne diyoruz değerli arkadaşlarım? Biz buna istimalet politikası diyoruz. Buna dikkat edelim. Ahlaki benzerlikler tamamdır. Mesela e, kurban bayramlarında biliyorsunuz ki biz bir kurban veririz değil mi değerli arkadaşlarım? Adak gibi düşüneceksiniz. İnanç benzerliği var mıdır? Vardır. Özellikle gaza ve cihat düşüncesinin cihan ülküsüyle benzer olması en önemli etkenlerden biridir. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlar iken cihan dünya egemenliğini sağlama düşüncesidir değerli arkadaşlarım. Yani gaza ve cihat tüm dünyada İslamiyet'i yaymak isterken cihan ülküsü tüm dünyaya egemen olma düşüncesidir. İkisi de benzer olduğu için Türkler İslamiyet'i rahatça benimsemişlerdir. Anlaştık mı? Şimdi değerli arkadaşlarım, Türkler ve Müslüman Arapların ilişkileri nasıl başladı? Hazreti Ömer Sasanilere son verince Türklerle komşu olundu. Üçüncü Halife Hazreti Osman döneminde Hazarlar ile Berencer Savaşı gerçekleşti ve İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılması engellendi. Çünkü Hazarlar Hazreti Osman'ı mağlup ettiler. Emeviler döneminde Türk işler ile Haristan Savaşı gerçekleşti. Bu sefer İslamiyet'in Orta Asya'da yayılması engellendi. Çünkü Türk işler Emevileri mağlup etti. Talas Savaşı'nda Karluk Türkleri Müslüman Arapların safına geçti. Ve böylece değerli arkadaşlarım, Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başladılar. Ve İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklar oldu. Abbasiler döneminde ise Türklere geniş yetkiler verildi. Ve Abbas Devleti otoritesini kaybetmeye başlayınca Tevaif-i Mülük denilen küçük devletçikler ortaya çıktı değerli arkadaşlarım. Bu küçük devletçikler genelde Türklerden oluşmaktadır. Şimdi onlar hakkında bilgi vereyim sizlere. Mısır'da Tolunoğulları, Akşitler ve Fatimiler, İran'da Tahiriler, Saffariler ve Büveyhiler, Kuzey Afrika'da İdrisiler ve Aglebiler. Bunlar kimlerdir değerli arkadaşlarım? Abbasilerden, Abbasilerden ayrılan küçük devletçiklerdir. Şimdi Mısır'da kurulan devletler hakkında sizlere bilgiler vereyim. Tolunoğulları, kurucu Tolunoğlu Ahmet. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir ve bölgeyi bayındır hale getirmeye çalışmışlardır. Hocam bayındır ne demek? Bayındır şehirleştirmedir. Yani bir nevi kalkındırmadır değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Buna dikkat edelim. En önemli eserleri Maristan Devlet Hastanesi'dir değerli arkadaşlar. Maristan dünyanın en donanımlı hastanelerinden biri olarak kabul edilir. İkinci devlet Akşitler yani Ihşidiler. Kurucu Muhammed bin Togaç. Kutsal topraklara sahip ilk Türk devletidir değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Bu iki devletin kısa sürede yıkılmasının sebebi yöneticilerin Türk, halkın Arap olmasıdır. Çünkü İletişim kopukluğu var değerli arkadaşlar. İletişim kopukluğundan dolayı anlaşma sağlanamamış ve böylece iki devlet kısa sürede yıkılmıştır. Üçüncü devlet Eyyubiler. Büyük devletlerden bahsediyorum değerli arkadaşlarım. Bunlara dikkat edelim. Eyyubiler kurucu Selahaddin Eyyubi, Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri alarak İslam dünyasında saygınlıklarını yani prestijlerini artırmışlardır. Selahaddin Eyyubi, Mehmet Akif Ersoy tarafından Şark'ın sevgili sultanı olarak adlandırılmıştır. Ayrıca Selahaddin Eyyubi'ye ne diyorlar değerli arkadaşlarım? Kudüs Fatihi ya, ya da Hadumul Harameyn diyorlar. Dördüncü devlet Memlükler. Çok önemli bir devlet. Çıkma ihtimali yüksek. E, nereden çıkacağı konusunun nereden çıkacağı hakkında ben size bilgi vereceğim. Kurucu Aybek değerli arkadaşlarım tarihte Moğolları durduran ilk devlet olarak bilinir. Ayn Calut ve Elbistan savaşlarında. Şimdi soru nereden gelir? Bakın buraya dikkat. Buraya dikkat. Belirli veraset anlayışları yoktur. Veraset ne demek hocam? Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Belirleme. Ancak burada yani Memlüklerde böyle bir düşünce yoktur. En güçlü komutan tahta geçer. En güçlü komutan tahta geçeceği için de istikrar sağlanır mı sizce? Sağlanmaz. Çünkü hanedanlar sürekli değişir. İstikrar sağlanmaz. Otorite zayıftır değerli arkadaşlarım. Dikkat. Şimdi Orta Asya'ya gidiyoruz. Ö S Y M Orta Asya'dan soru sormayı çok seviyor. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti aslında İslamiyet'i benimseyen ilk Türk İslam Devleti Karahanlılardır. Birazdan onun bilgisini vereceğim. Karahanlılar Uygur kültürünün etkisi, etkisi devam etmiştir. Çünkü bunlar alfabeyi de kullanmışlar ve Uygurlardan kalma bazı unvanları da kullanmışlar. Ya da ünvan diyelim. Biliyorsunuz ki T D K mi T D K mı yine değiştirdi değerli arkadaşlarım. Artık onu da değiştirecekler sanırım. Han ve Hakan unvanları kullanmıştır. Bakın eğer Uygur alfabesi kullanılmışsa, yöneticileri Han ve Hakan gibi unvanlar kullanmışsa biz buna ne diyeceğiz? Karahanlıların Uygurların etkisi altında kaldığını söyleyeceğiz. Anlaştık mı? Yönetici ve halk Türklerden oluşur. Şimdi değerli arkadaşlarım, yönetici ve halk Türklerden oluşursa bunlar kısa sürede yıkılır mı? Yıkılmaz. Çünkü aralarında iletişim kopukluğu olmaz. Ayrıca resmi dilleri Türkçedir. Bakın hem resmi dil Türkçe, yönetici ve halk da Türklerden oluştuğu için kısa sürede yıkılmaz bu devlet. İslamiyet'i resmi din olarak kabul eden kişi Satuk Buğra Han'dır. Bakın Han'ı aldın mı? Eski Türklerin etkisi devam ediyor. İslamiyet'i benimsedikten sonra Abdülkerim ismini almıştır. En parlak dönem Yusuf Kadir Han dönemidir. Satuk Buğra Han dönemi değil, buna dikkat edelim. İlk Türk İslam Medresesi'ni Semerkant'ta açmışlardır değerli arkadaşlarım. Bu da çok önemli. İlk Türk İslam Medresesi'ni Semerkant'ta açan devlet Karahanlılardır. Kervansaray verdikleri isim Ribat'tır. Önceleri karakol görevi gören ribatlar ilerleyen zamanlarda tüccarların konaklama yeri olacaktır. Bimaristan denilen hastaneler açmışlardır. Buna, dik- buna dikkat edelim. Ayrıca ilk Türk İslam meseleleri bu dönemde yazıldı. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alındı. Siyasetname özelliği taşıyor. Divan-ı Lügati Türk.
Araplara Türkçeyi öğretmek için yazıldı. Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakayık, Hakikatlerin İşiği, Edip Ahmet Ügneki tarafından kaleme alındı. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alındı. Ahlak hakkında bilgi veriliyor. Ve ayrıca bu devlet ikili teşkilatla yönetilmiştir. Bakın, ikili teşkilat gördün mü? Bil ki eski Türklerin etkisi altında kalmışlardır. Çünkü ikili teşkilat devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetir. İşte böylece ikili teşkilat olur değerli arkadaşlarım. Bir şeye benzedi sanki ama <laughs> neyse. Bir yüze benzedi. Şimdi Karahanlılar yıkıldıktan sonra bu sefer tarih sahnesine çıkan başka bir devlet görüyoruz. Aslında tarih sahnesine yeni çıkmadı. Ki zaten Karahanlılarla çağdaş bir devlettir. Gazneliler, diğer ismiyle Yeminiler, kurucu Alptekin'dir. Ancak önemli hükümdarları Sebüktigin olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Aslında asıl kurucuları Sebüktigin olarak bilinir. Başkentlerini e, isimlerinden almışlardır. Gazne. En parlak dönem önemli Gazneli Mahmut. Alemlerin aslanı ve put kırıcı olarak bilinir. Çünkü Hindistan'daki sistemi çökertiyor. Kuzey Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek kast sistemini çökertmiş ve İslamiyet'i yaymıştır. Abbasi halifesini baskıdan kurtardığı için Sultan ünvanını, ünvanını alan ilk Türk hükümdar olmuştur. Eski Türklerde sultan ünvanı yoktur. Türk İslam devletlerinde vardır. El-Biruni için sarayımın en değerli hazinesi diyor değerli arkadaşlarım ve Firdevsi Şehname adlı eserini Gazneli Mahmud'a sunuyor değerli arkadaşlarım. Buna dikkat et. Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşen savaşlar gaza ve cihat değil, cihan hakimiyeti özelliği taşır. Tekrar edelim. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlar iken cihan dünya egemenliğini sağlama düşüncesidir. Şimdi gerçekleşen savaşlar Seras, Nesa, Dandanakan. En önemlisi hangisi? Dandanakan. Bu savaş sonucunda Gazneliler yıkılma sürecine, sürecine girerken Büyük Selçuklu resmen kurulmuştur. Birazdan Büyük Selçuklu hakkında konuşacağız. Ve yerli halk Gurlular tarafından yıkılmıştır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Geldik Büyük Selçuklu'ya. İşte. ÖSYM çok seviyor bu devleti. Sürekli Romen Diyojen der, Sultan Alparslan der. Büyük Selçuklu Devleti Dandanakan Savaşı sonucu resmen kuruldu. Tarihimiz bin kırk. Tuğrul ve Çağrı Bey devletin başına geçmiştir. Çağrı Bey Anadolu'nun keşfi için görevlendirilmiştir değerli arkadaşlarım. Keşiften sonra Tuğrul Bey'e raporlar hazırlıyor ve şunları dile getiriyor. Anadolu bizim için. Doğru mu diyor değerli arkadaşlarım? Doğru. Niye hocam doğru? Anadolu'nun neyi var ki? Anadolu önemli ticaret yolları üzerinde. Anadolu verimli topraklara sahip değerli arkadaşlarım. Şimdi Tuğrul Bey Nişabur'da medreseyi açtırıyor. İlk açılan medrese Nişabur'dur. Anlaştık mı? bin kırk sekiz yılında Bizans ile Pasinler Savaşı gerçekleşti. Bizans'la Büyük Selçuklu Devleti arasında gerçekleşen ilk savaş Pasinler Savaşı'dır. Ve bu savaşı Büyük Selçuklu kazanmıştır değerli arkadaşlarım.
bin elli beş yılında Abbasi Halifesi Abbasi Halifesini Şii Büveyhilerin baskısından kurtardığı için kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiştir. Ünvanı verilmiştir. Değerli arkadaşlarım, bakın sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdar Gazneli Mahmud, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı Tuğrul Bey'dir. Tuğrul Bey'den sonra Çağrı Bey'in oğlu devletin başına geçiyor. Ve bu kişi Muhammed Alparslan'dır. Önemli bir hükümdar. Kars ve Ani Kalesi'ni aldığı için kendisine Ebu'l-Feth unvanı verilmiştir. Kars ve Ani Kalesi'ni kimlerden aldı? Ermenilerden. Demek ki Ermenilerle ilişkiler başlıyor. Dönemin Atabeyi Nizamülmülk'tür. Siyasetname adlı eseri yazmıştır. Devlet adamlarına nasihatler vermek için. Nizamiye Medresesi Bağdat'ta açılmıştır. Dönemin en önemli medreselerinden biri olarak kabul edilir. Özellikle bu medreseler devlet adamı yetiştiren medreselerdir. Ve geldik asıl meseleye. Malazgirt. Tarihimiz yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Bir tarafta Sultan Alparslan, diğer tarafta Romen Diyojen, Uz ve Peçenekler. Hocam Uz ve Peçenekler diğer tarafta değil mi? Hayır. Ekstra bilgiyi vereceğim birazdan. İlk önce e, savaşın ilk evresinde aynı taraftalar. Bahsedeceğim. Savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazanıyor ve Diyojen esir alınıyor. Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor. O yüzden bu savaşa ne diyorlar? Yurt açan savaş. Birinci Beylikler dönemi başlıyor değerli arkadaşlarım. Birinci Beyliklerden kısaca bahsetmek istiyorum. İsterseniz not tutabilirsiniz. İlk beylik Saltuklar Erzurum ve çevresinde kuruldu. İkinci beylik Danişmentiler Sivas merkezli kuruldu. Kurulma yerlerini bilmeniz lazım. Üçüncü beylik Mengücekler Erzincan ve çevresinde kuruldu. Yazı yazı değil, idare edin. Artuklular Mardin ve çevresinde kuruldu. Ve ilk Türk denizcisi Çaka Bey tarafından İzmir'de kurulan önemli beylik Çaka Beyliği'dir değerli arkadaşlarım. Tekrar ediyorum, yazıyı anlamasanız beni dinleyin. Saltuklular Erzurum, Danişmentiler Sivas, Mengücekler Erzincan, Artuklular Mardin, Çaka Beyliği İzmir. Bunlar birinci beyliklerdir. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şimdi Bizans Avrupa'dan yardım istemeye başladı. İleride, ilerleyen zamanlarda Haç seferleri hakkında bilgi vereceğim sizlere. Türkiye tarihi başlıyor değerli arkadaşlarım. Bakın Türk İslam tarihi başlamıyor. Türkiye tarihi başlıyor. Dikkat! Savaş sırasında Uz ve Peçenekler Büyük Selçuklu'nun tarafına geçmişlerdir. Bakın savaşın ilk evresinde Romen Diyojen'in taraftarı iken savaş sırasında Selçuklu'nun tarafına geçiyorlar. Savaştan bir yıl sonra Muhammed Alparslan vefat ediyor ve devletin başına Melikşah geçiyor. Melikşah devleti en geniş sınırlara ulaştırdığı için en parlak dönem olarak bilinir. Bu dönemde Batınilerle uğraşıldı. Yani Hasan Sabbah. Batınilerin lideridir. Hasan Sabbah'a ne diyorlar? Seyduna diyorlar değerli arkadaşlarım. Hasan Sabbah Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkin rol oynamıştır. Dikkat!
Ömer Hayyam'a mali işler için Celali takvim hazırlatılmıştır. Devletin son parlak dönemi bunlar ayrı. Sultan Sencer yani Ahmet Sencer dönemidir. Moğollar yani Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı sonucu yıkılma sürecine girmişlerdir. Peki Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkin rol oynayan etkenler nelerdir? bir. Oğuz Türklerinin isyanı. Çünkü İranlılara daha fazla yetki veriyorlardı. iki. Taht kavgaları. üç. Batıni faaliyetleri. dört. Atabeyliklerin bağımsız hareketleri değerli arkadaşlarım. beş. Haçlı seferlerinin şiddetli sarsıntıları. Atabeylik ve iktidar sistemini uygulayan ilk Türk İslam Devleti Büyük Selçuklu. Buna da dikkat et. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri bu şekildeydi. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.